Kardeşler, zannetmeyelim ki biz tekiz bu hususta. Hayır kardeşim. Şeytan evet peygamberlerle uğraşamadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle uğraşamadı. Ama bakın onunla da nasıl uğraştığı olmuş. Onunla da uğraşmış. Şimdi sahabe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle konuşma yapıyordu. Yani hutbe okuyordu. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiği bir hadis bu, hutbe okuyordu diyor. Hutbesi ne demek Peygamber aleyhisselam Efendimizin? Bugün de istifade ettiğimiz, dinimizi öğrendiğimiz gerçekler demek. Dolayısıyla o iki dakika konuşsa biz iki dakika nura daha çok kavuşacağız demek. Onun iki dakikalık konuşmasının kesilmesi kaça mal oluyor düşününüz. Yani o iki dakikada cenneti, cehennemi, dünyayı, ahireti kim bilir neler anlatıyordu. Peygamber aleyhisselamın iki dakikalık konuşmasının bir dakikasının kesildiğini düşünün. O bir dakika kıyamete kadar kaç milyar Müslümana ulaşacaktı ve ne tür bir zayiat bu. Şimdi şeytan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle herhangi bir şekilde uğraşamadı. Çünkü onunla ilgili görevli olan, onun için yaratılmış olan şeytanı Allah iman ettirdi. Mümin şeytan olduğu için onu rahat bıraktı. Sadece Efendimiz aleyhissalatü vesselama mahsus bir durum bu. Fakat bakın ne yaptı şimdi. Diyor ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma bize hutbe irad ediyordu. Yani konuşma yapıyordu. Minbere çıkmış. Yani basamaklarını çıkmış konuşuyordu. Torunu Hasan evden çıktı. Mescide doğru geldi. Hasan da e, üzerine başkasının hırkasını giymiş. Yani çocuklar babasının ceketini giyince böyle ayaklarına kadar sürünüyor ya. O da birisinin hırkasını giymiş. İki yaşında bir çocuk. Hırkayı giymiş, omuzundan aşağı doğru tam mescide geldiğinde hırkanın ucuna bastı, yüzüstü düştü dedi. Hasan radıyallahu anh, iki yaşında çocuk veya iki buçuk yaşında neyse. Başkasının hırkasını giymiş, hırka uzun gelince mescide dedesinin yanına geliyor. Hırkaya basıp düştü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o merhamet dünyası, denizler gibi merhamet taşıyan yüzüstü torunu düşer de durabilir mi? Namazda bile torunlarını omuzuna alıyordu. Minberden indi, koştu, e, torununa doğru konuşmasını yarım bırakmış oldu. Ashab-ı kiram da hemen koştular ondan önce, gidip çocuğu aldılar. Baktılar bir şey yok, Efendimizin kucağına getirdiler. Bakın ne buyurdu. Sahneyi anladık şimdi. Allah şeytana lanet etsin buyurdu. Ben konuşurken nasıl da becerdi, indirdi beni buradan.
Şimdi biz yani bu lanet cümlesinin nedenini biz izah etmiş oluyoruz. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidip müdahale edemiyor. Bırak bunların laf dinleyeceği yok canım. Geçen hafta konuştun Cuma hutbesinde. Şimdi dinlemiyorlar. Oku Arapçasını, in aşağı hutbeyi. İmama der ama Peygamber aleyhisselama diyemedi. Ona müdahale edemedi. Ama taktik çok güçlü. Çevresini oluşturdu. İçinde torun sevgisi var. Nitekim yine hem Hasan hem Hüseyin son senesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irade ederken mescide geldiler. İndi, onları aldı, kucakladı. Torun görünce de dayanamıyor. Sonra ayeti okudu. İnnemâ envâlukum ve evlâdukum fitne. Bu mallar, çocuklar fitne, Allah ne kadar doğru söylüyor buyurdu. Peygamber de olsan aleyhissalatü vesselam sana bir çevre kurar o. Bu işten geçiniyor. Şimdi sen peygambersin, uğraşmıyor. O biri tarikata girdi, onunla uğraşmasın. O çarşaf giydi, onunla uğraşmasın. Bu sakal bıraktı, onunla uğraşmasın. Bu hafız onunla uğraşmasın. E ne yapacak, ne ile geçinecek? E Yahudi'ye zaten muhtaç değil. Yahudi onun abisi, kardeşi gibi beraberler. Yani kafirle bir alıp vereceği yok şeytanın. Ne diyecek Yahudi'ye? Faiz al mı diyecek? Kredi iyidir mi diyecek? Fikir babası, onlar birbirlerinin yavrusu zaten. Onu birbir, ama mümin, mümin, sarhoş müminle de alıp vereceği yok. O da onunla abi kardeş olmuş. Ne kadar sen Allah'a yaklaşmak istiyorsan o kadar seninle uğraşacak. Dağa ne kadar tırmandıysan o kadar terleyeceksin. Çaresi yok. on adımlık yol kat edenle on kilometrelik yolu kat etmek için koşan aynı mı terliyor?